Yepyeni bir projenin daha sonuna geldik. Mercedes 221 S350 aracımızın dönüşüm uygulamasını tamamladık. Neler yaptık? Öncesinde müşterimizle anlaştığımız gibi burada neler yapıldığını, hangi uygulamaların olacağını bu bölümün sağ tarafı ve sol tarafı olarak ayırdığımızda sağ tarafı dış market, sol tarafı aynı şekilde aracımızın iç mekanıyla ilgili yapılması gereken işlemler. Aracımızda neler yaptığımızı öncesinde planlıyoruz. Bu planlama doğrultusunda neler yapacaklarımızı da bu çizelgeler üzerinden takibini gerçekleştiriyoruz. Aracımız 2006 modelden 2022 model Facelift S400 görünümüne kavuştu. Maybach olmadı, S400 daha orijinal bir görüntüye sahip oldu. Bu uygulamalar yapılırken aracımızda ön tampon, arka tampon, farlar, stoplar, kapı, çamurluk değiştiriliyor. Aynı anda aracımızın görünümü tamamlanırken kapıları ve tavanı unutmuyoruz. Renk bütünlüğü sağlasın diye bu aracımızı ultra parlak siyah, yani 190 mikronluk şeffaf folyomuzun ultra parlak siyah görünümü bu aracımızın her noktasına uygulanıyor. Aracımızın ekstra olarak komple iç mekanında design paket dediğimiz özel Maybach design komple kızıl taba renkleriyle aracımızın içerisi dolduruldu. Koltuklar, kapı döşemeleri 4 kolçak, aynı anda orta kolçak, tavan ve ekstra halı ve ekstra torpido üstü A'dan Z'ye komple görünümü ve kalıbı değiştirildi. 222'nin 222 görünümünün ekstra olarak klima petekleri bu aracımıza uygulandı. Ambiyans aydınlatmaları aynı şekilde KR LED'li 223 dizayn ambiyans sistemi de bu arabaya entegrelendi. Ekstra arka ambiyans aydınlatma sistemi ve ekstra arka multimedya sistemi, yıldız tavan, starlight tavan, birçok kişiye özgü sistem bu aracımıza uygulandı. Aracımızın içerisinde oturduğumuz zaman kişiselleştirme dediğimiz program bu aracımızın tamamında uygulanmış oldu. Kızıl taba tonlarının en yoğunluğu koltuklarda uygulandı. Dış görünümü de tamamlanmış oldu. Aracımızı şu an sizlerle bırakıyorum. Aracımızın tüm detayları ve videoları birazdan sizlerle.